Yeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Altus bulaşık makinesi ilk kullanım nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte çeşitli yıkama türlerinin en özel şekilde uygulayabilmek amacı mutlaka Altus bulaşık makinesi çeşitlerinin ilk çalıştırma için power düğmesine basmanız gerekiyor. İlk kullanım için biliyorsunuz burada sizlere bir kılavuz verilmektedir. Siz hangi burada yıkama devresinde Altus bulaşık makinesini çalıştırmak istiyorsanız ona göre bir ayar yapacaksınız. Yani burada süresini ve işte diğer programını belirleyeceksiniz ve bunları yaptıktan sonra sadece power yani başlat düğmesini tıkladığınız takdirde ilk kullanımı Altus bulaşık makinesinde gerçekleştirebilirsiniz. Dediğimiz gibi power düğmesi aslında burada Altus bulaşık makinesinin çalıştırmanın en kolay ve basit yöntemidir. Ekranda bahsettiğimiz aşamalarla Altus bulaşık makinesinin saat, program ve diğer tüm detaylarını belirledikten sonra ilk kullanımını gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.